Çocuklar, Yusuf'la Fatih Selim bakın ne yapıyor. Çok güzel mısır patlatacaklar şimdi.
Do, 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 do.
<laughs> Hadi bakalım Yusuf.
Çocuklar.
Yusuf şimdi dolduruyor onu ve makinenin içine mısırımızı koydu. Anneciğim sen çok mu seviyorsun mısır patlatmayı?
Evet.
Fatih Selim sen çok mu seviyorsun?
Sonsuz.
Çok mu sonsuz seviyormuş?
Ben sınırsız milyar.
Milyar seviyormuş Yusuf da.
Ben de milyar. Ama sınırsız milyar. Ben de milyar.
İnanmıyorum size. Peki bu ne zaman patlamaya başlayacak? Ne kadar uzun sürüyor ya? Hala daha bir tane bile patlamadı.
Birazdan patlar.
Dönüyor, dönüyor, dönüyor. Kokular gel. Ah, bir tane patladı. Bir tane gördüm, yaşasın.
Evet.
Yavaş yavaş oluyor.
Aa.
Ay inanmıyorum.
Ay patladı.
Yavaş yavaş başladı patlamaya. Evet, mısırlarımız patlıyor. Fatih Selim öpücükler atıyor. Çok mutlu olmuş çünkü mısır patladığı için.
Bak, bak şimdi harika.
Ay bana kalp mi yapıyorsun teyzeciğim? Ay teşekkür ederim.
Bayağı patladı bu arada.
Anneciğim bakar mısın? Doldu doldu, içinden geliyor mısırlar.
Harika.
Ay Yusuf, Fatih Selim bana kalp yaptı, gördün mü? Ay teşekkür ederim teyzeciğim. Sizi ben de çok seviyorum çocuklar. Size bayılıyorum. Bakar mısınız burada nasıl mısırlarımız?
Bu çok, bu çok da beğendim. Ay.
Evet. Ya çok güzel mısırlarımız patır patır patladı. Patır patır. Bir kova dolusu mısırımız oluyor ya. Çok şanslıyız gerçekten.
<laughs>
Şuraya bak.
Bitti mi?
Az kaldı, bitiyor.
Sonra sıra bende.
Sonra sıra sende. Fatih Selim sonra atacak mısırı. Fatih Selim yapacak.
Topunu, topunu aynı bırakayım.
Evet.
Şuraya koy.
Fatih Selim'in mısırları da patladı. Ne kadar çok mısırımız oldu bizim ya. Bir kova dolusu mısırımız oldu. Şuraya bakar mısınız? Aa, Yusuf başladı bile yemeğe. Fatih Selim sen de yiyor musun?
Evet.
Sıcak olmasın ama dikkatli yiyin, tamam mı? Soğumuş olanları yiyin, içlerinden onları bulun. Ay ne kadar güzel bir sürü mısırlarımız oldu.
Tamam.
Artık bitti, gidebiliriz içeriye.
Kapatalım.
Tamam. Yusuf birazcık da mısırına tuz ekliyor. Tuzlu tuzlu daha güzel olacak diye. Yeter anneciğim. Tamam yeter.
Sıra bende.
Koyabilirsin artık onu. Tamam şimdi artık götürebilirsiniz mısırlarınızı içeri hadi. Peki tadı nasıl olmuş? Beğendiniz mi? Oh afiyet olsun size. İyi keyifler çocuklar. Hoşçakalın.
Bay bay.
Bay bay.